Arı kovanı olmadan arı olmaz.
Büyükşehir Belediyesi yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda tüm ilçelerde çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda bal üretiminin çok yoğun görüldüğü Gündoğmuş ilçesinde üretimin ve üreticinin desteklenmesine katkıda bulunmak için arı kovanı hibesi gerçekleştirildi.
Büyükşehir Belediyesi olarak Gündoğmuş ilçemizde yerelden kalkınma konusundaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Balı oldukça popüler. Bunun burada desteklenmesiyle ilgili kovan hibelerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu sene Antalya ilimizde bütün ilçelerimizde gelen talepler doğrultusunda bin adet kovan hibemiz gerçekleşecek. Özellikle geçen seneki yangından zarar gören alanlarda kovanları tahribata uğrayan çiftçilerimize desteklemeye öncelik verdik. Önümüzdeki yıllarda bu rakamı çok daha fazla katlayarak yine hibelerimizi gerçekleştireceğiz.
iki bin rakımdan yukarıda yaylalarda yaptırıyoruz balımızı. Yaptırma şartları ekonomiden dolayı çok kötü oldu. Onun için de bir, iyi bir destek sağlandı. Bu desteklerle arıcılarımız daha çok faydalanacak.
Bölgenin tarımının gelişmesine, bal üretimine, propolis ve polen üretiminde biz bunları materyal olarak kullanacağız. Dolayısıyla faydalı bir hizmet, yerinde bir hizmet. Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in gösterdiği çabadan dolayı çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.